Merhaba arkadaşlar, bugün canavarlara nasıl kıyafet giydirebiliriz onu göstereceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. İlk olarak dağıtıcı alacağız. Dağıtıcı sayesinde yapacağız. Hemen şöyle, hayır, yani dağıtıcı aldık. Şimdi plaka alacağız. Sonra şöyle hemen buraya geldik. Hayır, bunu almayacağız. Elmas zırh, elmas bacak, elmas bot. Şimdi hemen bir tane kafa alıyoruz. Sonra zombi çağırma yumurtası alacağız. Hemen nerede? Heh, buldum. Şimdi hemen yapalım. Şöyle. Hadi. Evet, bunu da son kaldı. Bir tane daha koyalım. Plakayı. Sonra içine farklı farklı kıyafetler koyuyoruz. Koyduktan sonra zombiyi koyuyorum. 3, 2, 1. Ve Steve'imiz oldu. <laughs> Merhaba arkadaşım. Arkadaş olalım mı? Merhaba Steve. Şimdi kendi kafamızı da şey giyebiliyoruz. Kafa. Böyle tüm kafaları böyle ekstra giyebiliyoruz. Zombi kafası. Ejderha kafası. Arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum ve bye.